Hande merhaba.
Merhaba.
Bize vakit ayırdığın için teşekkürler öncelikle.
Eee, ben teşekkür ederim.
Bu video çekimine gelirken bir hazırlık yaptın mı?
Eee, açıkçası neler söyleyebilirim vesaire birazcık sorular için, eee, marketing ekibinden kopya çekmeye çalıştım ama, eee, başaramadım. O yüzden biraz heyecanlıyım. Böyle bir doğal olsun istedim birazcık da. Eee, buradayım.
Hoş geldin. Doğallık iyidir. Buradan devam edebiliriz. Peki bize biraz Dinero'da stajyer olmanın nasıl hissettirdiğini anlatır mısın?
Eee, açıkçası çok ilk önce aklıma bu keli eee, bu cümleyi düşününce benim, eee, enerji geliyor. Çalıştığım ekip çok, eee, enerjik, böyle birbirlerim birbirimizle bir şeyler paylaşabildiğimiz, böyle aynı zamanda eğlenebildiğimiz, aralarda yukarı çıkıp böyle toplantı aralarında ya da bir fikir ayrılığı yaşadığımızda her şeyi durdurup bir langırt oynayalım deyip böyle bir şeylere mola verebildiğimiz bir ekibimiz var. O yüzden, eee, Dinero'da bence bir stajyer olmak öncelikle çok enerjik ve çok öğretici aynı zamanda. Birçok ekibe dâhil oldum. Eee, fikirlerimin çok görüldüğünü hissettim burada. Bu çok bana heyecan verdi açıkçası. O yüzden Dinero'da o olmak gerçekten mutluluk ve heyecan verici diyebilirim açıkçası.
Burası senin ilk staj deneyimin mi peki?
ikinci staj deneyimim. Daha önce remote çalışmıştım fakat ilk defa bir ofis içerisinde bulundum. O yüzden, eee, buna adapte olmak başta beni birazcık korkutmuştu ama, eee, hiçbir sıkıntı yaşamadım açıkçası. Gayet mutluyum şu an. <chuckles>
Harika. Dinero şirket olarak bir stajyerin deneyimini ve bilgilerini geliştirmek için birçok fırsat sunuyor diyebiliriz.
Evet.
Senin de birden fazla departmanda rol alma fırsatın oldu.
Evet.
Bunlardan hangisine daha yakın hissediyorsun kendini?
Açıkçası ben birçok departmanda bulundum ve hepsinde birazcık gözlemleme fırsatım oldu. Atıyorum iş ortaklıklarında iş ortaklıklarımızı, eee, bire bir tanışma şansım oldu Digital Week'te. Eee, marketinge ilk geldiğimde böyle, eee, marketingin daily'leri oluyor ve işte bir fikir ayrılığı olduğunda herkesin oyları alınıyor. Metehan Bey bana dönüp, eee, "Sen ne düşünüyorsun?" dediğinde çok şaşırmıştım. Hani benim benim de f eee, bir fikrim var ve bunu paylaşabilecek miyim diye böyle. Eee, buna dâhil olmak çok eğlenceliydi. Fakat ben, eee, en çok sanırım şu an ürün ekibinde olmayı seviyorum. Eee, daha böyle, eee, süreçlerin nasıl ilerlediğini ya da bir ürünün ta eee, planlanması diyeyim, kullanıcıya ulaşana kadar, eee, o gittiği süreci deneyimlemek, eee, çok heyecan verici aşı açıkçası. Her sürece dâhil olduğum için daha mutlu ve rahat hissediyorum diyebilirim.
Yeni bir şeyler denemek seni korkutur mu yoksa heyecanlandırır mı?
Açıkçası ben konfor alanımı bir tık seven birisiyim. Eee, kendi rutinlerime bağlı kalmayı çok, eee, seviyorum ama bu büyümemize de bir noktada engel olduğu için, eee, konfor alanından çıkmak da çok keyif verici. Ya, ımm, heyecanlı, keyif verici ama bir tık da korkutucu diyebilirim açıkçası.
Eminim ki birçok anın vardır ama stajyerlik deneyiminde karşılaştığın bilinmeyen sistemler, hiç görmediğin dosyalar, uygulamalarla başa çıkma yöntemin ne?
Eee, açıkçası finansal teknolojiler bir tık, eee, karmaşık geliyor kulağa. Çünkü birçok ödeme sistemiyle vesaire arka planda uğraşmak durumunda, eee, kalabiliyoruz. Ben ilk Dinero'ya başladığımızda bir oryantasyon sürecimiz olmuştu. Bize, eee, neler yapılır vesaire tanıtmak amacıyla veya, işte, finansal teknoloji nedir kısacası bunu anlatmak için böyle bir oryantasyon sürecimiz olmuştu. O gün, eee, içimden böyle, eee, "Ben galiba yapamayacağım." gibi bir, iii, cümle geçirmiştim. Çünkü, işte, en basitinden valör ne, işte, komisyon ne, arka planda, işte, eee, fraud sistemleri nasıl işliyor? Eee, çok fazla kulağa karmaşık gelmişti.
İmdat çığlıkları.
Çalış, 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 çalış. Para, para yok.
Evet, çok çok fazla. Eee, nasıl öğreneceğim vesaire diyordum. Şu an ekibimize yeni katılan arkadaşlarımıza bu kadar ay geçtikten sonra bunları ben tanıtıyor ol olmak, böyle, hani, kendi ilerleme sürecimi görmek aslında beni de şaşırtıyor bir tık, eee, ama çok da eğleniyorum. Böyle, hani, eee, arada, iii, yeni katılan arkadaşlarımız, işte, ben böyle heyecanlı heyecanlı anlatınca şey diyorlar, "Hande, eee, her, eee, süreci biliyor galiba." vesaire diyorlar. Böyle kendi aramızda minik bir şakaya döndü bu. Böyle mutlu aslında <chuckles> bir yandan da.
Harika. Aslında çok keyifli gözüküyor. Bir yandan öğrenirken aynı zamanda öğrenmiş oluyorsun.
Evet.
Eee, peki stajyer döneminde en çok zorlandığın, ne yapacağını bilemediğin bir anını anlatır mısın bize?
Eee, tabii. Ben ilk, ımm, ilk büyük task'imi aldığımda diyeyim, hani, ilk bana bir görev verildiğinde, eee, buraya adım attım. Bana bir görev verildi ve dedi ki bu süre içinde bunu halletmen gerekiyor. Eee, bunu nasıl kurgulayacağımı, nasıl planlayacağımı, nasıl halledeceğimi bir tık bilememiştim. O o noktada biraz bocaladım. Eee, daha sonrasında, eee, aslında yöneticime giderek ya da kendi ekip arkadaşımla konuşarak bunu çözebileceğimi öğrenmek, eee, o süreci atlatmamda bana çok yardımcı oldu. Aslında kendi zaman yönetimi de planlamada bir tık daha, eee, kendimi geliştirdim diyebilirim.
Hazırsak hiç tüyo almadığın sorulara geçiyoruz.
Evet, çok heyecan çok heyecanlıyım.
Hazır mısın?
Diyelim ki yolda gidiyorsun. Bir yere de acele yetişmen lazım. Bu sırada liseden çok da muhabbetinin olmadığı ama yolda görsen suratını da çeviremeyeceğin birini gördün. Bir kapat gözünü, hayal et bunu. Karşı karşıya geliyorsunuz. Geldiniz.
Evet.
Selam verip vermemek arasında bir kaldın. Burada ne yaparsın? Selam verip gülümser misin? Yoksa önüne bakıp konuşmaya başlamamak için tanımamazlıktan mı gelirsin?
Eee, açıkçası ben çok, eee, neşeli ve konuşkan birisiyim. Yani, eee, bu şirket içinde de çok bilinen bir şey. Böyle herkese laf atarım ve şey yaparım. O yüzden ben kesinlikle konuşmayı tercih eden, eee, tarafta olduğumu düşünüyorum. Çünkü, hani, eee, uzun bir süre geçmiştir ben o kişiyi görmeyeli, bayağı olmuştur yani. Onun hayatında da neler gidiyor kısacası öğrenmek için böyle bir "A, nasılsın, uzun zaman oldu." derim açıkçası.
Peki bir arkadaşınla kahve date'i ayarladınız diyelim.
Hı hı.
Hangi arkadaşının evden çıktım on dakikaya oradayım sözüne inanmazsın? İsim vererek neden olduğunu açıkla.
Sanırım bu konuda Nehir'i kullanacağım. <chuckles>
Buradayım, buradayım, sol taraftayım, solundayım.
Çünkü biz Nehir'le, eee, ne zaman böyle, hani, konuşsak, işte, hani, "Ne zaman geliyorsun?" diye mesaj atsam Nehir "Yoldayım." diyor ve genellikle geç kalıyor. Bazen de gelemiyor ve çok kızacak bu cevabıma <chuckles> biliyorum. O yüzden Nehir'i böyle öne attım gibi oldu birazcık. <chuckles>
Olsun, bu videoda her şey mübah. O yüzden devam edebiliriz. Sesine güvendiğine dair bazı duyumlar aldım.
Bu bu soru çok tehlikeli. <chuckles>
Sanırım sadece duşta şarkı söylemekle kalınmıyor. Kulağımıza bazı şeyler geldi. Sesine güvendiğin doğru mu?
Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Eee, açıkçası, eee, sesim o kadar güzel değil ama yanımdaki arkadaşıma bağlı olarak ve ben çok, eee, çabuk heyecanlanan birisi olduğum için biri beni böyle "Sen şunu yaparsın ya." dedi deyip ortaya attığında bir bakıyorum ben o şeyi yapıyor o hâlde oluyorum. Eee, sesimi de bu şekilde herkes duyumlamış oldu. <chuckles> Aslında böyle çok, eee, istediğim bir şey değildi ve çok böyle çekingen kaldığım bir olayken bu olay, yani artık şarkıcı olarak da biliniyorum bir tık <chuckles> ekipler içerisinde.
Bir sonraki meslek hayatında bunu da değerlendirirsin diye düşünüyoruz o zaman.
Şan dersleri alarak. <chuckles>
Aynen öyle. Peki Google Maps'le aran nasıl?
Eee, yer yön bilgime çok güvenmiyorum açıkçası.
Bir sokakta spesifik bir konumu bulmak gerekse bu konuda da çok iyi olduğunu duyduk yine. Bu şekilde duyumlar aldık.
Ya, bunları kim söylüyor çok merak ediyorum.
Sokak görünümünde, e, bulduğun gibi hemen orayı tarif edermişsin diye duyduk.
Hımm. Böyle bir duyum, eee, alındıysa eyvah! Ben çünkü, eee, duraklar arası çok git gidip gelmişliğim vardır yani.
Böyle Google Maps'i açıp, işte, hani, eee, çok detaylı ve çok, eee, iyi iyi olduğu söylenen Google Maps. Eee, bakıyorum durak ismini söylüyor. O durağa gidiyorum. O durak orada yok veya durak adı yanlış. Ben başka durağa gidiyorum. Sonra geri dönüyorum. O durak aslında o durakmış vesaire böyle, eee, kalori yakmak açısından benimle sokakta gezebilirsiniz yani. Çok da günlük sporunuzu tamamlamış olursunuz diye düşünüyorum. <chuckles>
Bir teknoloji şirketinde stajyer olarak görev alıyorsun. Teknolojiyle aran nasıl? Gelenekselci misin? Yoksa her zaman teknolojinin gücünden yararlanır mısın?
Eee, açıkçası ben teknolojiden, eee, faydalanan taraftayım diyebilir diyebilirim. Yani ben, eee, teknolojiyi seven, hem okumasını hem kullanmasını çok seven taraftayım. Örnek vermem gerekirse bir sunum hazırlayacaksam, eee, yapay zekâ araçlarından yardım alıyorum ya da, eee, yeni çıkmış yapay zekâ trendlerini falan takip etmeyi, bunları işimde de kullanmayı seviyorum açıkçası. Eee, çok fazla onlara, böyle, tamamen, eee, onlardan yararlanacak şekilde değil ama onların işime katkısını s da görecek şekilde, böyle, ayarlayarak kullanmayı seven taraftayım açıkçası.
Sana baktığımızda inanılmaz neşeli, eğlenceli birini görüyoruz. Bunun altında yatan Rammstein sevdanı da bir merak ettik.
Eee, açıkçası, eee, kim ben artık bu şirkette biraz daha gizli olmayı <chuckles> kendime şey yapıyorum ve demek ki beni herkes çok iyi tanımış bu süreçte diyebilirim. Eee, Rammstein şöyle, benim çok, eee, eee, altı yedi sene öncesine dayanan bir sevdam diyebilirim. Bu neşeli kimliğimin yanı sıra bir şeye odaklanırken aynı zamanda bazen böyle agresif olmak isteyebiliyorum. Çünkü, hani, o şey, müzik arkada çaldıktan sonra hem daha böyle motive hissediyorum hem de böyle daha iyi odaklanabiliyorum. Eee, onun için de aslında çok fazla destek aldığım ve çok sevdiğim bir grup. Eee, böyle söyleyebilirim buna. <chuckles>
Şahane. ChatGPT'ye alternatif verebileceğin en iyi yapay zeka uygulaması nedir?
Bence Gemini da, eee, en az ChatGPT kadar faydalı olduğunu düşünmekteyim. Eee, en son böyle DeepSeek çıktı ve çok fazla ses getirdi ama ben, eee, daha orada geleneksel kaldım ve ChatGPT'ye daha bağlı olduğumu hissettim ama bir alternatif verecek olursam Gemini diyebilirim.
ChatGPT'den kendini tanımlamasını isteseydin seni nasıl anlatırdı sence?
A açıkçası biz bunu arkadaşımla denemiştik. Böyle bir görsel oluşturmasını istemiştik, eee, ChatGPT'ye beni tanımla diye. Beni, eee, açıkçası çok sakin, neşeli biri olarak tanımladı. Görsel o o hâle getirdiğinde de, işte, odamda, böyle, ders çalışırken, eee, kedimle birlikte, eee, böyle, bir gözünde sanırım ChatGPT'nin o şekilde bir, eee, kişi olarak biliniyorum. Ama genel olarak ChatGPT beni, eee, Neşeli, eee, çok fazla soru soran birisi olarak da biliyor olabilir aynı zamanda. Çünkü böyle çok bazen danışmayı seviyorum bazı şeyleri.
Güzel cevaplar için teşekkürler. Şimdi birinden birini seç oyunu oynayacağız. Hazırsak başlayalım.
Hazır.
Aşk acısı çekerken sadece bir şarkıcı dinleme hakkın olsaydı bu hangisi olurdu? Mahsun Kırmızıgül mü, Sezen Aksu mu? Hiçbiri deme şansın yok bu arada.
Eee, aşk deyince Sezen Aksu tabii ki de yani.
Çok net.
<chuckles> Net.
Peki alarmı sekiz kere ertelemek mi, ilk alarmda kalkmak mı?
Eee, alarmı tabii ki de sekiz kere ertelemek. Hatta dokuz da olabilir.
Sabah yedide ofiste olmak mı, gece ikide laptop başında kalmak mı?
Eee, sabah yedide ofiste olmak diyebilirim. Ben, eee, erken gelmeyi de tercih eden tarafta olduğum için.
O zaman buradan gündüz insanı olduğunu mu yorumlamalıyız?
Evet, ben günü yaşamayı severim.
Ofiste kulaklıkla çalışmak mı, açık ofiste her şeyi duyup her muhabbete hakim olmak mı?
Eee, ben kulaklıkla çalışan taraftayım genelde. Eee, şöyle, hatta bazen bana seslenip, eee, duymadığımda Slack'ten yazıyorlar, "Hande bize bak." diye. O yüzden ben kulaklık seven taraftayım.
Zor bir soru geliyor.
Bekliyorum.
Kimle mum ışığında yemek yemek isterdin? Lady Gaga mı, Madonna mı?
Sanırım Lady Gaga ya. Yani ben onun, eee, şarkılarına ve müziklerine hayran birisi olarak böyle direkt ne cevap vermiş gibi oldum ama Lady Gaga diyebilirim.
Seni en çok endişelendiren şey ne olurdu? Ateşlenerek hastalanıp yataklara düşmek mi? Tüm hazırlıklarını yaptığın yurt dışı tatilinde uçak biletinin hava koşullarından dolayı iptal olması mı?
Eee, tabii ki de ikinci seçenek. Çünkü ben gezmeyi çok seven birisiyim ve uçuşum iptal olur, gidemezsem bir tık çok üzülebilirim yani iyileşebilirim ama yurt dışı görmek çok keyifli yani. Bundan vazgeçmek istemeyebilirim.
Peki tüm geçmiş X paylaşımlarının ortaya çıkması mı yoksa eski M S N konuşmalarının mı?
Eee, eski M S N konuşmaları diyebilirim. Çünkü Twitter bir tık benim günlüğüm gibi ve anonim kalmayı seviyorum burada. <chuckles>
Kalabalık bir grupla dışarı çıkmak mı yoksa iki kişi samimi bir buluşma mı?
Eee, iki kişi samimi bir buluşma.
Telefon şarjı yüzde birken eve varmak mı yoksa kulaklık takıp şarjının olmadığını o an fark etmek mi?
Telefon şarjı yüzde birken eve varmak.
Güzel bir soru daha geliyor. Kiminle falcıya gitmek isterdin? Bradley Cooper, Justin Timberlake.
Justin Timberlake.
Neden?
Eee, Justin Timberlake bana bir tur Mirror söylerse onunla, eee, <chuckles> çok her yere gidebilirim.
Falcıya da gitmek.
<laughs> Emm, Justin Timberlake'ten bir kuple Mirror dinlemek için, eee, kendisiyle falcıya gitmek çok isterim. <chuckles>
Tamam. Issız bir adada kiminle kalmak değil de ıssız bir adada hangi şarkıcıyla tatile çıkmak isterdin? Rihanna mı, Billie mi?
Billie Eilish, eee, inanılmaz eğlenceli ve enerjik birisi olduğunu düşünüyorum.
Sorularımızın sonuna geldik. Keyifli sohbetin için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Tekrardan görüşmek üzere.
Hoşça kalın.